Bir öğrencinin dikkati neden dağılır? Çünkü dikkat sadece istekli değil, birçok faktörün bir araya gelmesiyle sağlanabilir. Dikkat aslında zihinsel bir kas gibidir. Onu doğru kullanmazsan dağılır. Yeterince uyumadıysan beynin verimli çalışmaz. Aç karnına dikkatini toplamak da korumak da gerçekten çok zordur. Bulunduğun ortamda sürekli engelleyici uyarıcılar varsa beynin odağını kaybeder. Ve eğer öğrendiğin şeyin seninle ilgisi yoksa veya sen öyle düşünüyorsan zihnin doğal olarak başka yerlere yönelir. Yani dikkat dağınıklığı sana bir işarettir. Vücudunda, zihninde ve bulunduğun ortamda yolunda gitmeyen şeyler var. Lütfen bunları tespit et ve bunlara çözüm bul demek istiyordur. Peki sen en çok hangi durumlarda ve ne zaman dikkatini kaybediyorsun? Yorumlara yaz. Çözüm yolunu birlikte bulalım. Beğendiysen beğen butonuna dokun, sevdiğin bir arkadaşına gönder ve benzer içerikler için mutlaka beni takip et. Çünkü biz burada sadece konuşmuyoruz, hep birlikte gelişiyoruz. Sevgiyle kal, hoşça kal.